Ertan bana geldi İsmet Ali. Durumunu pek iyi görmedim.
Öyle mi? Neymiş durumu?
Anladığım kadarıyla bu işler onu biraz bunaltmış. Özellikle de şu Serhat. Biz de biraz fazla üstüne gittik. Onu bu işlere fazla bulaştırdık.
Ne o? Beni şikayet mi etti yoksa sana?
Yok canım. Öylesine sızlandı biraz bana.
Bak Erol, benim başımda bin türlü bela var. Ertan'ın psikolojik haliyle uğraşamayacağım, kusura bakma.
Evet tabii, elbette.
Bak, Serhat'ı yakalayalım derken Taylan elimizde kaldı. Şimdi bu herifi salsam bir türlü, salmasam bir türlü.
Niye salmıyorsun ki? Serhat'ı bulsa bulsa ancak o bulur yine. Hem şimdi daha öfkelidir. Baksana Serhat kardeşini de öldürmüş.
Her yerde Taylan'ı arıyorlar Erol. Yakalanırsa ifşa edecek bizi diye korkuyorum.
Bizimle bir alıp veremediği yok ki.
Olur mu? Kardeşinin ölümünden bizi sorumlu tutuyor. Onu iyi koruyamamışız.
İyi de bizden böyle bir talepte bulunmadı bile.
Allah Allah Erol, bu herif manyak diyorum sana. Manyak bu Taylan. Sağa solu belli olmuyor ki. Alıp karşına doğru dürüst konuşamıyorsun. Nasılsın Taylan diye soracak olsam bacısına küfretmişim gibi suratıma bakıyor.
O zaman yok edelim gitsin. Ne düşünüyorsun ki?
Galiba sonunda öyle olacak.